Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda trigonometri ile ilgili üçüncü soru çözümümüzü yapacağız. Birinci sorumuzda beş çarpı sinüs x eksi altı çarpı kosinüs y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diye sorulmuş. Bu tarz soruları çözerken şunu bileceğiz. Sinüs ve kosinüs ikisi de eksi bir ile bir aralığında değer alırlar. Şimdi buna göre sinüs x'in, daha doğrusu bu ifadenin en büyük değerini alabilmesi için sinüslü ifadenin pozitif, kosinüslü ifadenin negatif değer alması lazım ki önündeki eksiden dolayı bu da artı olsun ve sonuç büyük çıksın. Dolayısıyla sinüs x'e bir, kosinüs x'e de eksi bir değerini verirsem beş çarpı bir eksi altı çarpı eksi birden beş artı altı eşittir on bir cevabımız olmuş oldu. Ha, burası da artı olsaydı ikisine de bir vermiş olurduk. Devam ediyorum. <clears throat> Eksi üç çarpı sinüs x artı dört çarpı kosinüs y'nin en az kaç olur? En az diyorsa kosinüsün ve sinüsün alabileceği en küçük değer eksi bir. Ama şuna dikkat edeceğiz. Sinüsün önünde eksi olduğu için buna bir değerini veriyorum. En büyük değerini veriyorum ki eksi üç ile çarptığımız zaman daha da küçülsün. Kosinüs y'ye de eksi bir diyorum. İşareti pozitif olduğu için. Eksi üç çarpı bir artı dört çarpı eksi bir. Dolayısıyla eksi üç eksi dört eksi yedi cevabımız olmuş oldu. üç çarpı sinüs x eksi dördün değer aralığı. Şimdi şunu biliyoruz. Sinüs x eksi bir ile bir arasında değer alır. üç sinüs x, o zaman üç ile genişletiyorum hepsini. Eksi üç küçük eşit üç sinüs x küçük eşit üç. Eksi dört demiş. Tamamından eksi dört çıkartıyorum. Dolayısıyla daha sonra hepsine eksi dört ekleyelim. Eksi yedi küçük eşit üç çarpı sinüs x eksi dört küçük eşit. Burası da eksi bir olmuş oldu. Dolayısıyla bu ifadenin değer aralığı eksi yedi virgül eksi bir olmuş oldu. Soruda üç sinüs x eksi dördün en büyük değeri sorulsaydı eksi bir, en küçük değeri sorulsaydı eksi yedi, kaç tane tam sayı değeri alır diye sorsaydı eksi birden eksi yediye kadar olan sayılar, yani yedi tane diyecektik. iki kosinüs x artı üçün alabileceği tam sayı değerlerin toplamı. Yapmamız gereken kosinüs x'in önce değer aralığını yazmak. Eksi bire bir. iki kosinüs x dediği için iki ile genişletiyorum. Dolayısıyla eksi iki küçük eşit iki kosinüs x küçük eşit iki. Artı üç demiş. Hepsine üç ekliyorum. Yani bir işlem yaparken üç tarafa da yapmak zorundayım. bir küçük eşit iki kosinüs x artı üç küçük eşit beş. Dolayısıyla bu ifadenin alabileceği tam sayı değerler birden beşe kadar.
Buradan da n çarpı n artı bir bölü iki diyebiliriz. Direkt toplayabiliriz de dokuz, on iki, on dört, on beş olmuş oldu. A sayısı yedi çarpı sinüs x eksi bir bölü iki. A'nın değer aralığı. Aynı sistem devam ediyoruz. Sinüs x olduğu için işlemde sinüs x'i yazıyorum. Eksi bir ile bir aralığında. yedi ile çarpıyorum. Eksi yedi küçük eşit yedi sinüs x küçük eşit yedi. Hepsinden bir çıkartıyorum. Eksi sekiz küçük eşit yedi çarpı sinüs x eksi bir küçük eşit altı. Hepsini ikiye bölüyorum. Yani şu ifadeyi kendim elde ediyorum. Tamamını ikiye böldüm. Eksi dört küçük eşit yedi çarpı sinüs x eksi bir bölü iki küçük eşit üç. Değer aralığı eksi dört virgül üç olmuş oldu. Şöyle ikisi de dahil. İkinci yolumuz sinüs x'in alabileceği en büyük değer bir. En küçük değer eksi bir. Verilen ifadede bir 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 de eksi bir yazarsam sinüs x yerine yedi çarpı bir eksi bir bölü ikiden yedi, bir çıkarttık altı bölü ikiden üç. Gördüğünüz gibi en büyük değeri buldum. Eksi bir yazarsam yedi çarpı eksi bir eksi bir bölü iki eksi yedi eksi bir daha eksi sekiz ikiye böldüm eksi dört. İkinci yoldan da gördüğünüz gibi üçe eksi dört en büyük ve en küçük değeri bulundu. Aradaki tüm değerleri almış olur. Devam ediyorum. A kaç tam sayı, A'nın kaç tam sayı değeri vardır? Kosinüs x yerine bir bir, bir de eksi bir yazalım. Yani az önceki ikinci yoldan çözelim. bir için üç çarpı bir artı beş bölü iki. sekiz bölü ikiden dört. Eksi bir için üç çarpı eksi bir artı beş bölü iki. Eksi üç olur. beş eklersem iki olur. ikiye bölersem bir. Yani bu ifade yani A bir ile dört arasında değer alır. A'nın değerleri bir, iki, üç, dört. Kaç tam sayı değeri vardır dediği için cevabımız dört olmuş oldu. Evet. Sıradaki sorumuzda şu kuralı bileceğiz. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşittir. Yani sinüs x eşittir kosinüs doksan eksi x. Aynı şekilde tanjantı da kotanjantına eşittir. Yani bu şu demek. Sinüs on eşittir doksana tamamlayan seksen. Yani kosinüs seksene eşit. Mesela tanjant yirmi eşittir kotanjant yetmiş. Toplamları doksan olduğu için. Şimdi soruya bakalım. Sinüs yirmi, tanjant on beş, kotanjant yetmiş beş, kosinüs yetmiş. Sinüs yirmi, kosinüs yetmişe eşit.
Dolayısıyla şu kosinüs yetmiş eşittir sinüs yirmi diyorum. Kotanjantı da tanjanta çeviriyorum. Tanjant on beşe eşit. Bunlar birbirini sadeleştirdi. Bunlar da birbirini sadeleştirdi. Cevabımız bir olmuş oldu. Sıradaki sorumuzda sinüs, kotanjant, kosinüs yukarıda. Aşağıda sinüs, kosinüs, tanjant var. Tanjantı kotanjanta çevirelim. doksana tamamlarsam kotanjant elli. Kosinüsü sinüse çevirelim. Sinüs doksana tamamlarsam on iki çıktı. Bu da çıktı. İşte buna eşittir büyük ihtimalle. Sinüs de kosinüse çeviriyorum. Kosinüs yirmi. Bu bunu sadeleştirdi. Bu bunu. Bu da bunu sadeleştirdi. Cevabımız bir olmuş oldu. Evet, sıradaki sorumuzda sin kare yirmi artı sin kare yetmiş artı kotanjant kırk çarpı kotanjant elli. Bir önceki, bir önceki videomuzda buna benzer sorular çözmüştük. Sin kare yetmiş kos kare yirmiye eşittir. Kotanjant kırk tanjant elliye eşittir. Şimdi son halimiz sin kare yirmi artı kos kare yirmi tanjant elli çarpı kotanjant elli oldu. Tanjantla kotanjantın çarpımı birdi. Aynı açıda. Sin kare artı kos kare de aynı açıda toplamları birdi. bir artı birden cevabımız iki olmuş oldu. Sin kare kırk iki artı sin kare kırk sekiz. Sin kare kırk sekiz yerine bunu doksana tamamlarsam kos kare kırk iki olur. Tanjant yirmi iki de kotanjant doksana tamamlarsam altmış sekiz olur. Sin kare kırk iki artı kos kare kırk iki birdir. Kotanjant altmış sekiz çarpı tanjant altmış sekiz birdir. Dolayısıyla bir bölü birden cevabımız bir olmuş oldu. Evet. Şimdi bu tarz sorularda bir aralık veriliyor. Yani x açısı birinci bölgede olmak üzere sinüs x beş bölü on üç ise tanjant x kaçtır? Bu tarz sorularda hemen dik üçgeni kendim oluşturuyorum. doksan. Herhangi bir yere x açısını yazıyorum. Sinüsü beş bölü on üç ise karşı bölü hipotenüs beş bölü on üç. Burası beş, on iki, on üç üçgeninden on iki olur. Bizden istenilen tanjant. Neydi? Karşı bölü komşu beş bölü on iki. Bölgemiz birinci bölge olduğu için birinci bölgede tanjant artıdır. Şimdi aynı sorunun ikinci bölgedeki versiyonu. İkinci bölgede x açısı verilmiş. Sinüs x eksi üç bölü beş. Dik üçgeni çiziyorum.
Sinüs karşı bölü hipotenüstü. üç, dört, beş olur. Kosinüs x komşu bölü hipotenüsten dört bölü beş. Kotanjant x komşu bölü karşıdan dört bölü üç. İkinci bölgede kosinüs eksidir. Kotanjant eksidir. Dolayısıyla bize bu işlemin sonucunu soruyor. Bunu üç ile, bunu beş ile, eksi on iki, eksi yirmi bölü on beş, eksi otuz iki bölü on beş olmuş oldu. Şimdi aynı sorunun üçüncü bölgedeki versiyonu pi ile üç pi bölü iki, yani yüz seksen ile iki yüz yetmiş arası üçüncü bölgeye denk geliyor. Tanjant x verilmiş. Çiziyorum. Karşı bölü komşu tanjanttı. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Bizden istenilen sinüs x eksi kosinüs x. Sinüs karşı bölü hipotenüsten yedi bölü yirmi beş. Kosinüs komşu bölü hipotenüsten yirmi dört bölü yirmi beş. Şimdi çıkartmanın eksisini yazıyorum. Çıkartmanın eksisi. Üçüncü bölgede sinüs nedir? Eksi. Üçüncü bölgede kosinüs nedir? Eksi. Üçüncü bölgede x de eksidir. Şimdi bu işlemi yapıyorum. Eksi eksi artı olur. Eksi yedi bölü yirmi beş artı yirmi dört bölü yirmi beş. Buradan on yedi bölü yirmi beş cevabımız olmuş oldu. Bölgeye dikkat edeceğiz. Eksi artıdan soruyu yanlış çözmeyeceğiz arkadaşlar. Evet. iki yüz yetmiş üç pi bölü iki, iki pi üç yüz altmış. Yani dördüncü bölgede kosinüs x iki ise dik üçgen x açısı kosinüs kosinüs x, bir dakika düzenleyelim. Kosinüs x iki olmaz. Kosinüs x birden büyük olamaz. iki bölü üç olsun kosinüs x. Arkadaşlar soruları kendim yazdığım için arada hatalar çıkabiliyor. Çözüm esnasında fark edersek düzeltiyoruz. Fark edemezsek de daha sonra açıklamalar kısmına yazıyoruz. Kosinüs x iki bölü üç ise komşu iki, hipotenüs üç. Buradan karşıyı bulalım. Pisagor'dan şuraya a dersem a kare artı dört eşittir dokuz. A kare eşittir beş. A eşittir kök beş olmuş oldu. Şimdi bizden istenilen sekant neydi? bir bölü kosinüs x. Zaten kosinüs x iki bölü üç diye verilmişti. İşlem bile aslında yapmamıza gerek yok ama herhangi bir diğerini sorsaydı bu üçgenden bulacaktık. Ters çeviriyorum. üç bölü iki olmuş oldu. Zaten kosinüs artıydı. Sonuç değişmemiş oldu. Bu videomuz da burada sona ermiş oldu arkadaşlar. Yapılan videolarla ilgili olumlu olumsuz yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız.